Şu kapıyı bir açıp dışarıya bakacağım şu arabaların durumuna.
Bak kanki.
Dikkat et.
Kapı açılmıyor beyler. Yedik.
Hadi be.
Dışarıya nade atmamız lazım.
Arabayı patlatalım.
Tamam.
Durun.
Nade atıyorum dışarıya.
Dikkatli atmak lazım, evet. Bir tane de atmak lazım mı?
Arabalar patladı da ben atıyorum.
Dur dur dur. Oğlum dikkatli at. Çarp, çarptırma bize. Dur dur Ömer dur.
Oldu.
Oğlum sektirmek istiyorum da götüm yemiyor şu an.
Kanka sektirmeden at. Bekle.
Ben atıyorum bir tane. Ölmek istemiyorum ya.
Acele etmeyin. Acele etmeyin.
Tam taraya taraya.
Şu an gerek var mı sizce? Bence <laughs> yani.
Oğlum kapı gelirse dışarıda dışarıda.
Evet.
Aa, patladı patladı patladı.
Tamam tamam oldu oldu.
Allah'ım lütfen.
Direkt bomba, direkt bomba.
Nice.
Bir dakika bomba, açılmaz, bir dakika bomba, açılmaz.
Kapamayın. Aa!
Tamam.
Tamam tamam.
Oldu.
Güzel.
Çıkılmıyor.
Çekil bir çekil.
İçeri doğru açabilsek. Beyler dışına çıkıp içeri doğru açmak lazım.
Dışarı çıkılmıyor.
Mark bir şey diyeceğim. Merdivenin önündeyken kapıyı kapatsak dışarıda mı kalırız, içeride mi?
Kanka içeride kalırız.
Dışarıda kalır. Dışarıda kalır.
Bence risk etme. Daha sonra rahat rahat deneriz.
En, deneriz, en son deneyelim. Evet.
Purple iyi attı bayağı bir.
Smoke atalım, öyle deneyelim.
A few moments later.
Kanka hayır hayır, kapıyı bir kere kapatırsak kill mil hiçbir şey alamayız.
Smoke atayım, zıplamayı deneyin işte. Bir tane attım kampanda doğru.
Zıplayarak olacağı yok gibi ya.
Etmez.
Kapıyı kapatırsak bir daha açılmaz yine bu arada.
Sanmıyorum.
Evet sakın kapamayın.
Evet. Bir sakın kapatmayın.
Two thousand years later.
Kapıya volt atabiliyor musun?
Deniyorum bir şeyler de. Sıkıyorlar amına amına.
Gel gel, sıkıyorlar ya, gel.
Oğlum kapıyı kapatsam ben dışarıda kalırım zaten.
Onu en son deneyelim, en son en son.
Kapatalım kanka.
Dur.
Kapatalım. Geç dışı zıplarken.
Marco gel içeri gel.
Gel gel gel. Kask kal yerden.
Ömer bence şu an kapı açık kalsın. Onu sonra deneyelim. O kapıyı kapama işini.
Oğlum ama yapmazsak öleceğiz birazdan oğlum.
Nasıl öleceğiz oğlum? Kafa gelirse en azından kapı açık kalsın.
Kafa gelirse falan öleceğiz ama. Şu, şu an kafayı...
Kapanmıyor.
Dur kap.
Kapanmıyor. Kapı kapanmıyor, gel.
Dur ben de dur ben kapatacağım.
Kapanmıyor. Ka- arabadan dolayı kapanmıyor.
Ha seni şöyle boostlasak.
Arabaya neyle dön? Arabaya neyle dön?
Zıpla.
Araba... Ah!
Aha çıktı.
Çıktı lan.
Bekle bekle bekle. İçeri gir, kapatsın, aç. İçeri gir.
Kapatamıyorum.
Kapanmıyor kanka, kapı kapanmıyor.
Benim iki çıkacağım mecbur bekle.
Ha, o zaman
Giremiyoruz da artık galiba.
Şöyle bir itince.
alttan ittireceksin aynen.
Motora binin, motora binin.
Aa. Oğlum.
Yok, motoru çıkarman lazım oradan.
Koyayım.
Bekle.
Aa tamam, dışarı atıyor, dışarı atıyor.
Oo çok iyi çok iyi.
E hepimiz dışarıda kalınca ne yapacağız?
Adamlar şuraya girdi.
Ve ofis bize bakmıyorken bunları fixle.
Bir
Onlar bayağı sıkıntı. İkiye çok iyi inemiyor gibi.
Başka araba yok mu? Oğlum önünde bir araba var, onu çekeceğim.
Evet. Evet. Bir daha var.
Kanka ona yapsana. Helal, tamam. Düzeldi lan. Oldu. Yanına.